Nasıl başladı güne?
Gayet iyi. Morali yüksek.
Güzel. Bugün nasılsınız babacığım?
Nasıl geçti? Düğün.
Çok güzeldi.
Sen benden bir şey mi gizliyorsun?
Yok babacığım. Ne gizleyeceğim?
Ekranlarımı açsınlar.
Bozuk baba. Çözmeye çalışıyorlar.
Açsınlar.
Peki baba. Yayınları gecikmeli vereceksiniz. İster banttan yayınlayın, ister montaj yapın. Saruhanlılarla ilgili haber girilmeyecek. Babam öldüklerini bilmeyecek. Anlaşıldı mı?
Arkadaşlara hemen iletiyorum İlhan Bey.
Tamamdır, teşekkür ederim.
Arkadaşlarla konuştum, ilgileniyorlar efendim. Birkaç saat içinde ekranlar düzelecek.
Güzel. Ekstra bir durum olursa mutlaka haber verin bana.
Ferit Bey, bir emriniz var mıydı?
Var. Gazeteler. Saruhanlıların düğünü.
Hemen efendim.
Evet.
İlhan Bey kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama... Ferit Bey düğünle ilgili haberleri görmek istedi. Günlük gazeteleri de istiyor.
Oyalayın. Sakın kendi başınıza iş yapmayın.
Rahat durun babacığım. Lütfen rahat durun.
Evet.
Beyefendi Kristof Dolong, Suat Koyuncu, Hakan Evren, Cem Seviner.
Anladık, anladık. Hepsi geldi mi?
Evet efendim, konsorsiyum burada.
Oyala, yoldayım, geliyorum.
Beyefendi bir de...
Oyala dedim.
Hoş geldiniz efendim. Bana Vedat'ı gönder. Neredeler?
Bekleme odasını aldım, toplantı salonunu hazırlatıyorum.
Ne yapıyorsunuz? Ben karşımda kimler oturuyor bilmiyor muyum? Hepsiyle teker teker konuşup üç yüz milyon dolarlarını aldım ben. Şimdi karşıma geçip paramız nerede diyecekler. İzin verin de karşımda oturan insanların kim olduğunu, adını, sanını bileyim. Toplayın şunları. Topla. Bırak, bırak.
Hoş geldiniz. Saruhanlı'daki durumun bir an önce kontrol altına alınması gerekiyor.
Adamı siz de gördünüz, biz de gördük. Ödemiş'te gıda toptancılığı yapan bir adam. Lise mezunu bile değil.
Maalesef. Ama hiç merak etmeyin bu konuyla...
Bakın ben de tam oraya gelecektim. Biliyorsunuz borcu biz size verdik. Dolayısıyla bizim sözleşmelerimiz Verdana Grup'la.
Evet, doğrudur.
İlk taksinin ödemesini vaktinde alamadığımız takdirde borcun tamamını tahsil etme gibi bir hakkımız var.
Beyler, konuyu buraya getirmenize hiç gerek yok. Bakın, Verdana Grup'tan bugüne kadar herhangi birinin alacağı tek kuruş kalmamıştır.
Güzel. Siz bize güven verin. Biz de sizin için sabredelim İlhan Bey.
Merak etmeyin. Mesajınız alınmıştır. İyi günler. Görüşürüz.